Sonra sustum. Okyanusun üzerindeki hırçın dalgalardan biriyken okyanusa sordum. Nasıl sen olurum? Kolay mı okyanus olmak? İçinde binlerce canlıya kucak açıp gelenide gidenide uğurlamak. Sakin ol, sakinleş, boşa çırpınıyorsun. Çırpınma. Bırak okyanusun sahibine kendini. Bir hiç ol dalganında. Okyanusun da bir sahibi var. Senden haberdar ol. Ona teslim ol ki sen okyanusa düşen bir yağmur tanesiyken dalga olarak bırakmasın seni. Bir istiridyenin içinde krallara layık bir inci yapsın. Sus şimdi. Sakinleş ve teslim ol okyanusun sahibine. Ben şimdi okyanusta küçücük bir yağmur tanesiyim ve sabırla bekliyorum inci olacağım günü. Sabırla bekliyorum.